Diyor ki Hazreti Zekeriya, bakın bize ne öğretiyor? İz hani, iz hani demektir. Vezkür yani. Artık yani yani hafızanın bir yerine artık kuvvetli bir şekilde nakşet bunu. Nada rabbehu nidaen hafiyya. Hani Zekeriya Rabbine böyle yüreğinin içinden kısık bir sesle Rabbine seslenmişti. Yüreğinin derinliklerinde Rabbine kısık bir sesle seslenmişti. Bu ayetler grubunda dua ile alakalı beş çok önemli soru cevaplandırılacaktır. Beş tane soru. Dua nasıl yapılır? Dua yani kelimeleri nasıl seçilir? Duada bedenin durumu ne olur? Duada gerekçe söylemenin önemi nedir? Duada nitelikler üzerinde durmanın önemi nedir? Ve duaya icabet edildiğinde istekler neyle karşılanır? Bu soruların cevapları var bu pasajda. Bir Müslüman dua kurumunu öğrenmek istiyorsa Meryem suresinin ilk on beş ayetlik bölümünü iyi tanımalıdır. Bu bir dua öğretisidir. Nasıl isteyeceksin? Ne isteyeceksin? Neler söyleyeceksin? Neler bekleyeceksin? Duanın çok önemli kilometre taşlarını koyuyor. En başta şunu diyor. Rabbine yüreğinden kısık bir sesle seslenmişti. Bu ne demek? Bak bu şu demek. Şimdi televizyonlarda dua yapanları seyrediyoruz. Dua yaparken avazı çıktığı kadar bağırıyor. Bak sahibi diyor ki kısık sesle yapacaksın. Bağırma.
Bir de neye amin dediğimizi de bilmiyoruz.
O baş, o zaten o, o hep bir facia zaten.
Her şeyi söylüyorlar.
O zaten facia. Bizim Fatma da öyle bazen amin diyor. Ne neye amin dediğini bazen karıştırarak. Ey Rabbena ufirli zunubi. Ey Rabbim günahlarımı bağışla. Fatma amin diyor. Sana ne dedim? Seninkilere bağışla demiyorum. Benimkini bağışla diyorum. Sen de amin diyorsun. Ve edhilni el cennet. Beni cennetine koy, gene amin. Sorun yok. Sen nereye gidersen git. Ve zevvicni bi hurin in. Beni güzel gözlü hurilerle evlendir ha.
Şimdi buna bir hanımın amin demesi zor iş. Sıkıntılı bir iş. Duanın makbulü neyi istediğini bilerek yapılandır. Benim anamla ilgili bir hikayem var işte. Anam yanıma arabada oturdu. Yanıma oturuyor, bir baktım dua okuyor anam. Lan ne okuyor dedim anam acaba. Şöyle bir kulak kabarttım. Baktım ki hadis-i şerifi okuyor. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. İşte onu okuyor ama dedim ona, ana sen ne okuyorsun ne? Cevabı net. Sen anlamazsın dedi. Dedim tabii ben anlamam. Senin de ne kadar anladığın belli. İşte sen de Allah iyi ki duanı kabul etmiyor senin dedi. Niye dedi? Ya diyorsun ki Rabbi yessir, ey Rabbim kolaylaştır. Ve la tuassir diyecek yerde ve la tüyessir diyor. Ve vazgeçtim, kolaylaştırma. Rabbi temmin bil hayr diyecek yerde ve la temmin bil hayr diyor. Sonunu hayırla tamamlama. Dedim ana Allah iyi ki duanı kabul etmiyor senin dedim. Ondan sonra dedi bana ki bizim oranın ağzıyla, Karadenizliler bilirler. Sen fazla af kurma dedi bana. Sen fazla af kurma dedi. Allah benim ne demek istediğimi anlıyor dedi. Ben de dedim ki Allah ne demek istediğini anlıyor ama sen anlamayasın dedim. Türkçe yap korkma, Allah Türkçe anlar dedim. Allah'ın anlamadığı dil yok. Olmaz dedi, baban Arapça yapıyor dedi. E babam Arapça biliyor, sen de Arapça bilmiyorsun işte. Bir bilinmeyen dille dua değil de bilinen dille dua yapmak yani daha icabete layıktır. Dilekçe veriyorsunuz, dilekçeye ne yazdığınızı bilmiyorsunuz işte. Böyle bir şey. Sonra da o dilekçenin işlem görmesini istiyorsunuz. Yani Allah'a dil empoze etmenin bir anlamı yok. Allah gönüllerin dilini bilir. Yani senin yüreğini bilir Allah. Bakışının gizlediklerini bilir. Yüreğinin neler sakladığını bilir. Ona gizli bir şey yok. Yüreğin çalışsın. Dilin yüreğinin tercümanı olsun. Yüreğin çalışmıyor, dilin çalışıyor. Yüreği çalış, çalışmayan adamın dilinin sözleri iş görmez. Yani o anlamda diyor ki yüreği çalışmayan adamın dilinin sözleri icabet görmez. Dille olmaz bu, yürekle olur. İşte Hazreti Zekeriya yürekten duayı öğreten bir insandır. Şimdi bu yürekten dua ediyor. Peygamberlerin öğretileri bir bütünün parçalarıdırlar. Bu öğreti bizim ilahi kelamımızda yer almış bu. Mesela bakın, ben tabi hayret ediyorum böyle bağıra çağıra dua yapanlara, gerçekten hayret ediyorum. Şimdi bakın, diyor ki Araf suresinde Yüce Allah, bakın Araf suresi elli beşinci ayet bize sesleniyor.
Ud'u estağfirullah. Ud'u rabbeküm. Rabbinize dua edin. Rabbinizden istekte bulunun. Ona yalvarın. Tadarruan, boyun bükerek ve hufyeten, yüreğiniz ürpererek, boyun bükerek ve yüreğiniz ürpererek sessizce, gizlice dua edin. Bağıra çağıra değil, meydan okuyarak değil, boyun bükerek ve yüreğiniz ürperip yüreğinizi konuşturarak Rabbinize dua edin. Ayetin sonu ne biliyor musunuz? İnnehu la yuhibbul mu'tedin. Allah sınırı aşanları sevmez. Bağırıp çağıranları, Allah'a akıl öğretmeye kalkanları, Allah'a adres tanıtanları ve meydan okurur, okur bir eda ile dua yapanları bu haddi aşanlar içerisinde düşünebiliriz. Bir, bir ayet daha okuyacağım. Gene Araf suresi iki yüz beşinci ayet. Siz bu milletin Kur'an'ı niye okumadığını anlıyorsunuz değil mi? Kur'an'ı okuduğu zaman dua yapmayı bile bilmediğini görecek. İyisi mi? Duanın doğrusunu öğrenmek dese yanlış da devam edelim. Boş ver. Araf iki yüz beş. Estağfirullah bakın. Vezkur rabbeke fi nefsike. Sen Rabbini yüreğinin içinde hatırla. Tadarruan ve hifeten, boynunu bükmüş olarak ve gizli, sessiz bir eda ile ürpererek yüreğinin içinde Rabbini hatırla. Şu cümleye bakın. Ve dûnel cehri minel kavli. Ve dûnel cehri minel kavli. Sözleri bağıra çağıra değil. Bağıra çağıra konuşarak değil. Yüreğinde boyun bükerek, hissederek, ürpererek, ilahi huzurda bulunuşunu unutmayarak, yüreğin çalışsın, dilin sadece tercümanlık yapsın. Kelimelere boğma duaları. Yüreğinden ne isteyeceğine karar ver diyor. Burada da Araf iki yüz beşte öyle diyor. Ee, şeyde İsra'da İsra yüz on. Kul id'ullaha ev id'ur rahman. Eyyemma ted'u felehul esmaul husna. İster Allah diye dua edin, ister Rahman diye dua edin. Nasıl dua ederseniz edin, bilin ki en güzel isimler Allah'ındır. Ve la techer bi salatike. Duanı bağıra çağıra yapma diyor bak. Ve la techer bi salatike. Salat dua demek. Duanı bağıra çağıra yapma. Ve la tuhafit biha. Tamamen de kelimelerini öldürme.
Vebtegi beyne zâlike sebîlâ. Bağırma çağırma ve tamamen kelimesizliğe dönüşme arasında mutedil bir ifade ile duana devam et. O itibarla bu ayet bize, yani Zekeriya peygamberin bu surenin üçüncü ayetinde gizlice yüreğinden gelen bir kısık sesle yaptığı duanın Kur'an'ın diğer ayetleriyle de bütünleşen bir e, hal arz ettiğini bu üç ayetle sizlere aktarmış oldum.